Ekranda görmüş olduğunuz bu sınavın bölümleri var değil mi? Okumamız var hocam. Dinlememiz var. Yazmamız var. Ve hocam en sonda neyimiz var? Konuşmamız var. Peki öğrenci arkadaşlarım yapması gereken ne hocam? Okumada başarılı olacak bir puan alması, ortalama bir puan da olsa, dinlemede bir başarılı olacak bir puan, yazmadan ve konuşmadan da bir puan alması gerekiyor. Hepimiz de bunu biliyoruz. Tamam. Peki hocam bunların dördünün ortalaması bizi başarılı mı kılıyor? Kesinlikle. Yani sen buradan iyi bir puan alsan, buraya düşük de alsan kurtarıyor. Buradan da düşük alsan, buradan yüksek alsan iki tanesi iki tanesini kurtarıyor. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Benim yani en çok önemsediğim ve yabancı bir dil öğrenirken en çok dikkat ettiğim şey ne hocam biliyor musunuz? Okumanın gelişmiş olması. Çünkü okuma nasıl biliyor musunuz? Step step, yani bölümlere ayrılıyor ve bu bölümler bütün her şeyi etkiliyor. Hocam her şeyi etkiliyor. Okumada iyi olan bir öğrenci dinlemesini de geliştirir, yazmasını da ve konuşmasını da geliştirir. Özellikle okumada akıcı bir okuma yapıyor ise öğrenci, dersi dinliyoruz. Okumada akıcı bir okuma yapıyorsa, akıcı okumak ne? Güzel, dikkatli, harfleri güzel, birazdan öğreneceğiz. Harfleri dikkatli çıkartıyorsa o konuşmasına da yansır, yazmasına da yansır hocam. Yansımak ne demek? Aynısı orada da uygulanır, gerçekleşir. Buraya kadar anlaşıldı mı? Yani ben o programı okuma yazmadım. Okuma çünkü her zaman olacak. O kadar çok olacak ki sizler hocam bu kurs bittikten sonra her yerde böyle bir şeyler okuma moduna geçeceksiniz. Yani hiç kitap okumayan bir öğrenci bile okumayı artık arttıracak. Çünkü okumanın o kadar faydası var ki dil öğreniminde. Tamam. Çünkü hocam okuma nedir biliyor musunuz? Görsel hafızadır. Mesela bizler nasıl konuşuyoruz? Şu an gözlerimizi kapattığımızda nasıl konuşuyoruz hocam? Kelimeler zihnimizde canlanıyor. Ana dilimiz ise canlanmıyor. Otomatik konuşuyoruz ana dilimiz. Ama yabancı bir dili konuşmaya çalıştığımızda zihnimizde canlanıyor. Zihnimizde çalışan o görsel hafıza var ya, işte okumayla gelişiyor.
Hmm.
İşitsel zekada dinlemeyle. Zaten bunların hepsinin başında okuma oluyor. Anlatabildim mi?
Hmm.
Anlaştık mı hocam?